Bir üçüncüsü Efendimiz çeşitli kabilelerden evlenmişti. Mahzum oymağından bir kadın almıştı. Eslem'den bir kadın almıştı. Kureyş'ten bir kadın almıştı. Hüneyn'den bir kadın almıştı. Heyber'den bir kadın almıştı. Suriye'den de bir kadın almıştı. Bunlar değişik yerlerden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş zevcelerdi. Peygamber olarak herkes Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dinin bir icabı olarak sevme mecburiyetindedir. Dininden ötürü sevecek ama bizim gibi sever ancak. Bize Cenab-ı Hak kamil sevmeyi müyesser kılsın. Ben sevemiyorum esasen, içinizde sevenler varsa onlar gibi sevmeye Allah bizi muvaffak kılsın. Sevmenin ölçüsü şudur, avradından, çocuğundan, malından, menalinden daha fazla seviyorsan seviyorum diyebilirsin. Bu kadar sevmiyorsan seviyorum diyemezsin. Onun için ben kendimi istisna ettim. Herkes Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı bu denli severdi. Herkes gönülden bağlıydı. Fakat dikkat buyurun, cibilli bağlılık ayrı bir meseledir. Müminlikte müminlerin, mümin kardeşleri müminleri severler. Fakat hem mümin hem de cibilli bir bağ varsa şayet, yani aynı anneden babadan gelmiş mümin kardeşler ise, aynı soydan ise, bir karabet ve sihriyet var ise aralarında, ırzını ve namusunu koruma hususunda aynen onun gibi hassasiyet gösterirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mümin kardeşliğinin yanı başında, peygamberliğin sevmeyi gerektirmesinin yanı başında, cibilli bir muhabbet unsuru olan ayrı ayrı kabilelerden evlenmeyi müthiş dirayet ve kiyasetinin ifadesi olarak, müthiş fetanetinin ifadesi olarak yapmıştı. Eslem kabilesi, biz Resul-i Ekrem'in akrabasıyız, vallahi ona toz kondurmayız diyorlardı. Peygamberliğinin yanı başında. Mahzumiye oymağı bizden Ümmü Seleme'yi aldı, biz Resul-i Ekrem'e laf ettirmeyiz diyorlardı. Hüneyn'den Resul-i Ekrem Cüveyriye'yi almıştı, Cüveyriye binti Harisi. Vallahi biz Resul-i Ekrem'in esharıyız diyorlardı. Kurbiyetimiz vardır, kurbiyetimizi muhafaza eder, ötede de onun şefaatiyle cennete gireriz diyorlardı. Hazreti Halid'in oymağı aynı düşünüyordu, Kureyş aynı düşünüyordu, Ansar aynı düşünüyordu, Muhacir aynı düşünüyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafında insanlardan müthiş bir kale yapıyordu. Etten kemikten fakat dönmez bir kale yapıyordu. Peygamberlik muhabbetine inzimam eden, peygamberliğine bağlı oldukları gibi bir de karabet ve sihriyetle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bağlı bulunuyorlardı. Bir de bu husustan ötürü Aleyhisselatü Vesselam her kabileden saadet hanesine bir zevce almıştı. Öylece o kabileyle bir sihriyet, bir karabet tesis etmişti.